Herkese selam millet. Ben Yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Ranked'de yükselmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım gençler, Diamond Rush demiş adam. Dediği gibi bugün Diamond Rush diyoruz ya hep beraber agam. Birkaç tane video patlatayım sizin için. İbne geldi doğru totem atı o diyala. Delireceğim ay. X'im. Maholi Pipi var rakipte. Peki adamın ben buradayım diye Blue'uma gitmesi var mı? Benim Blue'dan başlamışlar bence adamlar. Benim Blue yürümüş beyler. Uyandırayım sizi ben. Ben gidiyorum bu aradan adamın Blue'suna da endeki Blue'ya da totem atmışlardır gibi hissettim ben. İnşallah çalabilirim beyler. Çok seri yorumlara cart çurt kontrol bekliyorum. Durumlarınız nedir? Cart mısınız, curt musunuz yoksa zort musunuz beyler? Beni sorarsanız mükemmelim neden diye bir sorun.
Niye?
Çünkü farem bozulmuştu. Bozulduğunu sanıyordum ve çıldırıyordum. Size eski faremle insec challenge videosu çekiyordum. Bu adam geliyor bu arada buraya. Yo, gelmedi. X'in orada bir de benim adamlara gank atıp da kill mi aldı gerçekten? Helal beyler be, orada olduğunu bildiğiniz adamdan nasıl gank yemeyi başardınız? Lulu Jinx var rakipte, kaybettik bu arada bu oyunu. Komple burayı döneceğim. X'in 8 camp. Benim Blue'da olduklarını bile bile nasıl gank yemeyi başardınız ki? Şu adama gank akar mı acaba ya? Güzel Ignite'ını aldım adamın. Kötü bir başlangıç yaptık beyler şu ana kadar çünkü botumuz 2 kill verdi. Adam da tabii botta ekmek çıkacak diye bota koşup koşup gidiyor durmadan. Bu arada bu bota gank de yaramaz ha. Şuralar totemli mi değil mi bir haberimiz olsa keşke. Pink Ward'u ben atıvıran ne demin size. Beyler sizden bir şey rica edeceğim. Şahsi bir şey. Gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorum olan Hesap.com.tr'den en güvenilir ve en uygun şekilde RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan RP çekilişlerine açıklama kısmında vermiş olduğum en üstteki linkten tıklayarak siteye kayıt olup katılabilirsiniz. Açıklama kısmındaki benim linkimden sponsorumuza bir üyelik açarsanız tadından yenmez beyler. Bu adamı kesebilecek miyim acaba? Kesemedim beyler ya. Yürüdü gitti. Kız kaçıran dedi, bastı gitti adam.
Tam bir göt oğlanı tipi.
Salağın ibnenin yaptığına bak. Geliyor oradan totemin şeyini de parasını da çalıyor. Yani bir tık sponsorumuza Montak tayfanın gücünü göstermemiz lazım beyler. Açıklama kısmında en üstte bir link var. Hesap.com.tr'ye oradan üye olup hesabınızı onaylayın. 2-3 gün sonra bir RP alasınız gelir, en uygun fiyatlar orada yani. Alsanız da almasanız da. Heh.
Şunu kes. Bu flash attı. Lan ben alsam kill'i. Çocuksun dostum. İki tane kill aldırdım. İki tane flash aldım. Salak adam. F atsın diye bekliyorum. Jinx'i atmadı adam. Adamın yemin ederim beyni buna yetmeyer ya.
Adamın beyni buna yetmiyor.
Çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım. Güzel. Şu salak Varus'a işte win aldıracağım diye uğraşıyorum ben. Hayır. Ben orada Q atmışım, bekliyorum adam flash atar belki diye. Adam flash'ını atmadı atmadı, ben Q2 bitti süresi öyle flash attı. Ne yapayım ben yani? Herkes TR'deki eziklerin işte problemi. Herkes bir boku kendi bile. Sik sen kendi işini önce kendin doğru yap da ondan sonra bana akıl ver dingil. Adamın killini de çaldık bir de. Ah, Jinx ultisi de götüme girdi, oradan geldi. Bizim adam onu keserse gene bizim için iyi olur. Ulti attı. Adamın killini bu arada bilerek isteyerek çalmadım. Oo, onu da kestiler, güzel. Ya bu amıkları ben bir muteleyen. Tahm Kench oynuyorsun. Amcık ağzı şey. 2-1-2 oynayan. Niye o eğerlik yaptın? Oğlum bu TR neden böyle ya? Anlama, Tahm Kench oyna. Tank kasacaksın zaten. 100 kill'in olsa ne olacak? Kill'i jungle'ın almasını bir zarar sanıyor ya adamlar. Bir zarar işlerinde sanıyorlar kill'i jungle aldığı zaman. Amcık kill'i jungle alsa her zaman daha iyidir. Çünkü jungle her yere gider. Lane'deki adam amcık amcık oturur orada. W'mu saklayan da en kötü W ile kaçar gideriz. Faik gelmezse Malp Faik. D2'de çöktüm. Şimdi flash'ım da var. Bota geçsem kill çıkartabiliriz muhtemelen de. Salakların da sağa solu belli olmaz. Şurada bir yerde yakalayıp dendenleri gebertmek lazım da. Bu ne amına koyduğum, attığın skill'lere bak. Adama da bir sürü kill aldırdım. Adamın lane'ine gittim. Flash'ı olan lane'e gittik. İki tane flash aldık. İki de kill aldırdık. Lava da aynı oyuna geri döndü. Götünü biz kaldırıyoruz. Ötesi gelir bir de bize. Abi Allah razı olsun deyip de muamele yapması lazım lavuğun daha bize.
Allah.
Güzel adamı kestik çıktık. Hiç spell harcamadım. Az sonra Jinx'i Minx'i insekleriz de. Bir işe yarar. Şurada midde bir free kill çıkacak gibi. Ben oraya gidiyorum beyler. Enden Malphite'a zaten sinirliyim. Lavuğun bir canı var da. Şuradan bir yerden gelir mi acaba? Minyondan insek atar mı o zaman? X'inin canı bayağı azdı. Şurada bir yerde denk düşürsem kesebilir miyim acaba? Canını fullemiş ki amcık. X'in de tahsiller mahsiller alıyor ha. Kafayı yemiş adam. Aynı bu Leesin'le yaparsın sıçırdırlar beyler bu arada. Direkt sıçırdırlar. Q'ya varmadan götünden kan işedirler. Bizim herifi kesemeyer olması lazım oradan mı? Bastı gitti lavuk. Herif Blue'suna gitti. Bir yardım eli uzatın da oraya keselim adamı, gittiği yeri bile görüyoruz. Neyse kili var al. Tam QRQ yapacaktım. Full damage'im vurduram diye. Yapamadı kısım ya. Adam da köpek gibi vurdu. İkisinin de DC'ne karşı çok güçlü. Drake çıkıyor. Alamet de var. Drake de var. Her şey var. Ama Drake daha önemli. İkinci Drake'i de aldım ben. Bu üçüncü ejder olacak alırsak. Flash'ım var birazdan. Bir combo mombo patlatır. Skorum güzel ama tatmin olduğum bir yer değil şu anlık. Malphite var şurada. Bende çok can da yok ha. Bunu alabilir miyiz acaba? Malphite de geliyor. X'in gelesiye kadar yolu var da. Beri gelin de bir double atağında. Herifler gelmeyer. Bu oyun yardım etmeye oraya gelen demediler. Bizimkiler bayağı kesti mesti milleti. Tamam. Faik nerede? Faik ulti attım ben. Flash attı da mı kaçtı? Ultiyi atmadı adam dışarıya. Çıldırırsın mı? Gerçekten çıldırırsın beyler. Size de böyle adamlar geliyor mu ya? Size de böyle adamlar geliyor mu? Ben hiçbir zaman böyle kötü oynayan oyunculara sen şöylesin ben böylesin bile yazmam beyler. Yazasım gelmez. Çünkü üşenirim. Hani en kötü adam bana flame atmıştır da en sonuna cevap veririm sadece. Bizim item de bitmiş. Bir karar mı yapsak olacak beyz atıp. Ama millet anlamam ben gazanı batırsın, kill çıkarı batırsın hala bir şey diyeceğim diye uğraşıyor. O adamı bir dayak atmak farzdır yani o herifi. Vallahi ciddi bir Bu adama dayak atmak gerçekten farzdır yani. Adam da 12, ben de 12'yim. Dojladığı yere attım aslında da. Bunun daha bir kere bile benim her videoda söylüyorum alırken GA vereniniz denk gelmedi. Ya nadirlik var mı bunlarda yoksa bende şans mı yok beyler? Oyun yani güncellenelden beri hiç gelmedi. Bir kere mi gelmedi da? Tamam. Malphite şart çurt var buralarda. Amcık yanaşağım demedi ya. Tamam, buna bir tek attım. Dojlayacağı yere koyacağını izleyin beyler. Sadece izleyin. Ya <laughs> çok yukarı attım. Çok yukarı attım. Yetişebilir miyim? Yetişirim de minyonun arkasına geçer. Daha garantide oynayabilirdim de fantaziye kaçtım beyler. Hani bir tık daha normalimsi atsaydım o skill'i tutacaktı. Olsun, ben tutturdum sayıyorum çünkü ben beynimde tutturdum Q'yu beyler. Geçeceği yeri bildik adamın. X'in orada bana doğru flash atmasa bu arada beyler Malphite'a ya çarpacaktı ya beraber Malphite'in dibine gidecektik. Onu düşünerek flash attım. Yoksa QQR atardım da. Evdeki Heso çarşıya uymadı yani anlayacağınız beyler. Yalnız faremin düzelmesine de pek çok sevindim ben. Bir de fareyle uğraşamazdım yani şimdi gidecek gelecek. Gelmeyecek bilmem ne. Cart curt. Bir kere daha flash'ım gelirse bu arada Jinx bir combo patlatasım var sizin için beyler. Değil mi flash'ım? Çok da seksi bir şekilde kullanılmadı. Bir dahaki sefere kullanılacak yani. Son ejder. Tank olmam lazım da. Öldürebilir mi beni? Sanma ya. Öldüremez. Bayağı tankım. Normalde tek atardı AD kassam. Tek dönmesini ölürdüm. Bu it okey yani. Hem can var hem tanklık. Ruh alıvdım hayrıma ben. Hayrıma 24. dakikada ruh alıvdım heriflere. Yaranamam. Hiçbir şekilde yaranma gaming yok yani bizde. Mahon işler oralara takılıyorum. O totemdeymiş. Flash attı lavuk. Mahoney'e bir basic. Oo, götü çıktı Mahoney.
Jinx'in işte yani Varusluk mu yapıyor? Oyun başı çok cinnet geçirdiğimiz bir el oldu. Şurada bekleyen de X'in Mahoney'e bir tek atma kombosu mu deneyen acaba beyler gelir mi? Sizce? Gelirse yani bir tek atma kombosu mu deneyen Mahoney'e? Gelsin bakalım bir. Gelmer mi? Gelmer. Slow'lar mulow'lar yerleştirdim lava. Şöyle bir kilimizi alalım. Flash'ım var ta. Cayırtıyı kopardı adam. Bir kill daha aldık. Katliam yaptık. Hayır. FF MF verdiler bir de. Lan bir kişi kalsaydı flash'ımı harcayacaktım bunda ya. Ha varmış. Varmış bir kişi. Ulan o da artık yok ya. Artık o da yok beyler. Artık o da yok. Doğacak var mı? Doğacak. Faik var. Lulu var. Lulu var dur. Lulu var. FF verdiler beyler. Hayır. Dünyanın en toksik takımıyla win aldık. İlginç. Beğenmeyi unutmayın.